Bu arada bir ekleme yapayım Zeki abi, senin 95-96 sezonuna. Yani ekleme derken o maçı çok iyi hatırlıyorum.
2-1'lik maç.
Evet, 1-0 öne geçmişti Trabzonspor. Bence Şenol Hoca geçmişe böyle dönüp bir şeyleri değiştirmek istese 1-0'dan sonraki hücum anlayışını değiştirmek isterdi diye düşünüyorum.
Evet, tabii ama ikinci golle ilgili eleştirildiğinde şunu söyledi. Savunmada 6 oyuncumuz vardı dedi. <laughs> Abi kaleci. Sen 6 oyuncun vardı abi, gelen gol oluyor. Yani orada işte yönetimler şimdi gibi planlama yapılmıyor ki. Menajer geliyor, şu oyuncu, aa getir güzel. Tamam da zaten çok güçlü bir kadron var senin. Yani Türkiye'nin en iyi yerlileri o dönemde biliyorsun.
Zeki.
Ünal'ından tut Hamis'in hepsi.
Orada Fener maçını falan mağlup ettim, mağlubiyet falan.
Şotası motası hepsi.
Van maçını kaybettin, bitti o.
Tabii ayrı.
1-0 bir kere Erkan gitti.
O 13 net gol pozisyonu hocam, gol olmadı.
Bir ya bak Stingaço muydu? Stingaço muydu?
Stingaço bravo.
Roman kaleci oldu.
Evet, Stingaço'ydu.
Abi adam yerden kalkma. Ya bak Hami topa vuruyor, yerde yatıyor. Kurtarmış yerde. Yerde yatan kalecinin ayakları çarpıyor, kornere gidiyor.
Ya.
Böyle bir maç.
Evet.
O maçta o maçı almış olsan şampiyonsun zaten.
Tabii aynen.
Neyse şimdi gelelim yarın Benfica maçına. Burada hocanın çıkaracağı kadro çok önemli.
Hocam kadro demişken işte izleyicilerden de fazlasıyla soru geliyor ki Jose Mourinho'nun da dengeli oyunu seven bir teknik adam olduğunu bildiğimiz için özellikle de böyle bir maçta İsmail Fred Amrabat üçlüsünü Fenerbahçe'de yarın merkezde görebilir miyiz?
Görebiliriz. Görebiliriz. Üçlü bak onun için biraz evvel söyledim, çift santrafor oynamayabilir burada. El Nesri ile başlayabilir veyahut da Duran'la iki tane var zaten. İkisinden birisi Cenk sakat galiba bildiğim kadarıyla.
Evet.
Kasıktan bir sakat. Yani ikisinden birisi üçlü yaparsa da hiç kimse şaşırmasın. Hatta
Hocam üçlüyü çok iyi oynuyorlar. Anında baskı yediler mi beşliye dönüyorlar zaten. Kenar bekleri çok çok iyiler.
şimdi zaten özelliği odur. Üçlü. Şimdi burada iki tane sizin çok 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 iyi bir bekleriniz var.
Tabii.
Bek dörtlüyü de çok iyi oynayan, üçlüyü de çok oynayan.
Evet.
İkiliyi de oynasan stoperde fark etmez. Şimdi burada tekrar söylüyorum. Benfica Mourinho'nun, hocanın tuzağına düşebilir. Ve süratli oyuncular var. Fenerbahçe artık topu önde tutandan ziyade daha çabuk bunları çabuk oynayıp çabuk giden bir takım hüviyetine bürünmeye başladı. Bunu da gelen diğer oyuncularla takımın içine monte ettikleri zaman daha da farklı görüyoruz. Ama şimdi şu anda bizim tabii tek istediğimiz de bir an evvel Şampiyonlar Ligi'ne kalmak. Kalman yani. Eğer bu transferleri yapıyorsan, bu kadar ambiyansın varsa Şampiyonlar Ligi'ne eleyebilirsin, elersin. Niye elemeyeceksin? Kimse de şansa mansa demesin. Elenmeyecek bir takım değil.
Tabii ki ama Fenerbahçe.
Değil. Bilhassa şu anda onların en büyük özelliği kim biliyor musun? Her şey bir tarafa. Forvet, morvet, Otamendi.
Adam tek başına bütün takımı, tek başına senelerin kurdu.
Yıllardır.
Ki ben onu bana daha zamanında söyledikleri de biz hakikaten çok gençti. Çok çok iyi, çok iyi bir stoper.
Şimdi şurayı
Çok iyi bir de bek de oynamasını çok iyi bilir. Zaten daha hala Arjantin milli takımında değişmez elemanları.
evet.
Yani Fenerbahçe orada tur atlayıp gelirse kimse sürpriz yapmaz.
Ya şöyle, tabii ki Fenerbahçe tur atlayabilir ama buradaki Benfica'nın futbolu da kimseyi yanıltmasın. Asıl Benfica'yı biz Da Luz'da izleyeceğiz. Şimdi niye? Buraya işte Fenerbahçe'ye karşı işte kontrollü bir oyun, işte gol yemeden bir beraberlik almak, avantajlı skor. Yani kazanmak için hiçbir hamle, hiçbir şey yapmadılar. Onu söyleyeyim.
Avrupalıların geneli öyle ya.
Ama aldılar işte skoru. Burada farklı olacak. Bunu eğer Mourinho yine kontrollü oyun takımı çekerse, işte gol yemeyeyim, kontratakla gol atayım, hızlı oyuncuları var. Ben bunun doğru olduğunu düşünmüyorum. Ya Fenerbahçe'nin kadrosu çılgınlık üretebilecek bir kadro. Bu kadar iyi hücumcuları varken, güçlü bir kadrosu varken, evet kaleyi söyledik ama öndeki hem ön liberoları, orta sahası çok güçlü, hem stoperleri de iyi. Kenar bekleri zaten muhteşem. Bu kadar artısı varken bence müthiş bir baskıyla başlayacaksın. Şok presle başlayacaksın. Yani çılgınca oynayacaksın. İsmail Kartal döneminde Fenerbahçe bunu oynuyordu. Bir kez ya şu tarihin eşiğine gelmiş. Bence sezonun en önemli maçlarından biri. Şampiyonluk maçı gibi bir şey bu. Niye? Şampiyonlar Ligi müziği çalacak. Şampiyonlar Ligi'ne gireceksin. Bundan daha ya maddi tarafını geçtim. Fenerbahçe'nin o kadar o Şampiyonlar Ligi'nden gelecek gelire belki ihtiyacı yoktur. Ama prestij, büyüklük, Şampiyonlar Ligi'ne girmek. Bu çok önemli.
Bütün takımlarımızın gelire de ihtiyacı var yani.
O yüzden tabii var, mutlaka var. Bir transfer daha yapar ya da Kerem Aktürkoğlu'nun parası çıkar. İlk etapta 18 milyon euroyu cebine koyacak Fenerbahçe. Ama şunu söyleyeyim. Ya Fenerbahçe bir kere ya şu takımın, şu öndeki oyuncuların dizginlerini tutmasın. Ya bırakın adamlar iyi hücum yapıyorlar, hücum yapsınlar, cesur oynasınlar. Ya Mourinho'nun takımı demeyelim biz yarın Da Luz'daki Fenerbahçe'ye. İsmail Kartal'ın takımından, İsmail Kartal'ın futbolundan kopya çekmiş Fenerbahçe diyelim, bak darmadağın etmiyor mu Benfica'yı? Ya biraz cesur oynasın. Yani Fenerbahçe'ye yakışan futbol bu. Galatasaray her yerde bu oyunu oynamaya çalışıyor. Evet, Avrupa'da belki başarısız sonuçlar aldı, başarısız oldu geçen yıl ama cesur oynadı. Bayern Münih'e karşı işte bir önceki sezon çok cesur oynadı. Old Trafford'da gitti kazandı, cesur oynadı. Büyük maçları büyük futbol oynadı. Kaybetse de alkışladık. Biz Fenerbahçe'den de geçen yıl Tottenham maçını hatırla. İşte Galatasaray'ın yine.
Hı hı.
Bu maç tarihi bir maç. Bu maçın telafisi yok. Yani Mourinho istiyor ki Avrupa Ligi'ne gideyim ben. Orası Fenerbahçe'ye göre olmaz hocam ya. Bir Şampiyonlar Ligi'ne gir. Yani senin de küllerinden doğmaya ihtiyacın var. Burada Fenerbahçe'yi şampiyon yapsan da sen o tekrar kendini Avrupa'nın 5 büyük liginde üst düzey bir takıma atamazsın. Sen Şampiyonlar Ligi'ne kalıp orada başarılı futbol oynatırsan takımına zaten bir sıçrama daha yaparsın. O yüzden Mourinho da bunu düşünmesi lazım. Kaybederken bile alkışlanması lazım Fenerbahçe'nin. Öyle futbol oynaması lazım. Ama hocama da katılıyorum. Yani Fenerbahçe'nin kadro kalitesi, yaratıcı oyuncuları Benfica'dan daha fazla. Ama futbol sahada savaşmadan, koşmadan, istemeden kazanılmıyor maçlar. Mourinho'dan da artık böyle bir futbol bekliyoruz. Porto'da ilk sahneye çıktığı dönemleri hatırlayın, nasıl futbol oynuyorlardı.
Şu andaki
Ya diyor ki ama o takım muhteşem bir takımdı. Şu an senin elindeki de takım da muhteşem. Kötü bir takım değil ki. O yüzden ben hani biraz daha cesur oynaması gerektiğini düşünüyorum Fenerbahçe'nin turu geçmesi için. Yoksa ya bu Türkiye Ligi'ndeki maçlardaki Fenerbahçe'yi izlersek Benfica turu geçer.
Ama Avrupa'ya da daha uyumlu bir oyunun olduğunu söyleyelim Jose Mourinho'nun.
olur. Mesela bak biraz evvel Manchester United maçından bahsetti. 3 tane topta bayılttın kontratak topunda. Galatasaray kontratak oynadı orada. Ve çok akıllı oynadı.
Tottenham maçı.
Hayır, bir önceki sezon
Ha,
Bir önceki sezon.
diyoruz. Ha, tabii.
Şampiyonlar Ligi'ndeki.
Şampiyonlar Ligi'nde.
O Bayern Münih'li sezonu.
Şampiyonlar Ligi'nde.
Tabii.
Ne yaptı? Zaha'yı attı oraya. Icardi attı. Tek forvetle oynadı. Yani tek forvet gibi gözüktüler arkadan. Şimdi buralarda biraz o şekilde oynamaya kalkarsan adamlar farklı oluyorlar. Bizi sürklase ediyorlar. Ona göre de oyun gidişatlarını çok iyi süzmek lazım. Ben bu Benfica, bizim gördüğümüz Benfica çok abartılacak bir Benfica değil.
Kesin.
Geçen sezonki falan Benfica daha farklıydı. Ondan evvelki sezonlar Benfica. Oyuncular da öyleydi. Ama her sene işte bunlar değişkenlikleri yaşadıkları için. Bakalım ben tekrardan şeye takılacağım. Kadro ne şekilde şekillenecek, kimlerle? Herhalde arka taraf dediğimiz gibi olur. O dörtlü, beşli değişkenlik ama Çağlar ilk defa hemen hemen uzun zamandan beri Kocaeli maçında hakikaten iyi bir performans gösterdi. Hazır bir performans gösterdi. Ki internasyonel seviyede bir oyuncu.
Aynen.
Yani bu bizim Türkiye'de oynayan bir oyuncu değil. Gitmişsin nerelerde Freiburg'unu görmüşsün. Oradan gitmişsin İngiltere'de. Futbolun beşiği denir ya. Senelerce orada kalmışsın. Milli takımımız. Ama o da tabii sakatlıklarla fazla boğuştuğu için her zaman için bir 4 maç oynuyorsun, 5 maç oynuyorsun. Gene 3 maç yoksun, 2 maç yoksun. Toparlanması biraz oluyor ama faydalı bir oyuncu. Eğer o tarzda gider ki Oosterwolde'den vazgeçmez, onu oynatacak.
Orada. Ve şey işte dedim ya Semedo, Çağlar, Skriniar, Oosterwolde ve Brown. İdeal. Şu andaki ideal. Kale Allah kerim, Allah kaleci şansı versin diyeceksin orada.
Ben evet, yani bu maça bir milli maç gözüyle de bakıyorum. Şampiyonlar Ligi sonuçta, evet Avrupa'ya giden her takımı destekleyeceğiz ama Şampiyonlar Ligi bambaşka bir şey. Fenerbahçe yönetimi de sosyal medya hesapları da bence daha coşkulu sloganlar üretip o enerjiyi Fenerbahçe taraftarının, Fenerbahçe camiasının o enerjiyi, o sinerjiyi yaratmaları gerekirdi. Dediğim gibi hafta boyunca Fenerbahçe hesapları da işte kanallar vesaireler hepsine baktığında transfer üzerine kurulu.